Yorum istemiyoruz.
Arkadaşlar e, video kısa da. Ananı babanı karını kızını neneni dedeni ananı babanı. Öldüm. Şurada da adam vardı.
Lan aşağı. Orada da adam var değil mi?
Arkadaşlar bu video kısa olduğu için. Mermi mermi.
beş elli altı bırak. Al.
Headshot dedi.
Alırsın onu. Git basıyor. Bir at. Lan <laughs> ölüyorduk lan.
Dur yazayım. Headshot'ı bilerek yazdım. <laughs> Headshot yazdım, headshot.
Aynen gördüm de işte.
Gerçek var. Şunu hemen bitirmem lazım. Hayır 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 hayır. Tamam. Çünkü canım az.
Burada.
Gerçek galiba o.
Ya burada kaçmış. Gel al onları da. Bura geliyor.
Ya bot.
Bir tane daha var gel.
Nerede lan?
E, galiba neredesin? Aa, daha burada. Gel gidelim.
Haydi.
yüz elli abone oldu. Emirhan zaten söylemiştir.
Evet.
Ona güvenim sonsuz arkadaşlar.
Aa gördüm.
iki yüz abone yapabiliriz isterseniz. Burada adam var kanka. Gerçek oyuncu daha bu.
La çıkıyor mu çıkmıyor mu ya?
Adam var. Bir tane de arkadan geliyor. Emirhan al onu.
Emirhan botlara yargı dağıtıyor. Yeah. Asiktir asiktir asiktir.
Çık yukarı görürsün kanka.
Botlara kilimiz yüksek olsun diye botları da yani indirmeyi ihmal etmiyoruz. Çünkü ben bir mezarcıyım.
Bir tane de orada M dört yüz. Aha. Arka gelmiş, arka gelmiş, arka gelmiş. Emirhan coverlı bir yere geç kanka. Gördüm.
Bir tane yedi.
Canları bir bayağı vurduk.
Ben kim? üç x'le A K sprey ne?
Bu tarafa hiç yönelmeyelim. Gel. Bu tarafımızı alalım. Bu taraftan adam gelirse bizi çok sıkıntıya sokar. Aynen gel gel. Etrafıma toplan gel. Bu taraf. Aa bak karşı dağda. İki kişiler Emirhan.
Tamam onları aldım. Ya o kanka bir de kanalda klana alım var.
Orospu. Has.
Gelmek isteyen yazabilir klana gelmek istiyorum diye. Benim YouTube kanalımın altına.
Bu M dört olacaktı da affetmeyecektim seni. Rastgele lan nerede? Aa gördüm gördüm.
Sadece klana gelmek istiyorum deyip I D bırakmanız yeterlidir. Emirhan
Yedi amı tövbe, şimdi ağzımı açacağım mübarek perşembe günü ya. Mübarek perşembe günü.
geliyorum bekle.
Bir bakayım. Alan dışısınız, ne bok yiyeceğiniz?
Emirhan gel biz alanımıza geçelim, onlar bize gelmek zorunda, gel.
Aynen o da var. Yoksa yani vururduk da neyse şimdi neyse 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 neyse.
Paşa paşa gelecek onlar bize, gel.
Abi yine bot ya.
Helalim.
Abi adam akıllı adam gelmiyor ki vurayım ya. Ah.
Kaldı.
A M dördü çekelim.
Bu tarafa boş ver, salla gitsin ya, gel.
Mermi yok.
Bizim araba neredeydi kanka?
Ebesinin nikahında ya. Biz nasıl alacağız onu?
Gelme gelme ben sana vereyim, bekle kal orada.
Mermi ver de hemen şunları bir halledeyim ya.
Arkamızda M K'lı var.
Görmeden.
Bayağı vurdum. O D P ile sen...
Ya bu ne ya?
Oğlum bir yerden bana bir deniyor. Aa kanka gelsene şuraya bak Emirhan.
Alana gelecekler ama.
Tıpış tıpış gelirsiniz öyle.
Arkadaşın nerede? Amına kodumu yere yatmıyor ki amına kodumun karakteri. Yere yatmıyor ki. Adamsın.
Bizim çok işimiz var.
Babaanneni deşeyim senin ben.
Sakın gösterme, sağdan dolaş gel.
Tamam abi bu win. Win. Win aldık yani. Win'in garantisini vereyim size.
Uy, alanı verdiği yere bak.
Babaanneni deşeyim oyun diye. Babaanneni deşeyim ne oğlum? <gasps> Uf, dedim kaldım ha burada.
Ananı avradını, ben hiç çıkamadım buradan ya.
Ha Emirhan aç canım. Al onu, al onu, al onu. Ananı avradını M yirmi dört tut tut tut.
Vallahi sıkacaktım da götüm tutuştu.
Açıl be, açılma.
Götüm tutuştu.
İyi göremiyorum.
Ya, al geri al.
Emirhan benim yanıma dur. Ha orada o tarafta dur, vurmaz.
Nerede bunlar?
Birisini baydım.
Aldım.
Helalim var.
Yes be. Tamam.
Helal be. on iki leş. yirmi leş aldık. yirmi leş. Büyük de yirmi leş nedir ya? Livik yirmi leş. İyi, iyi.